Merhabalar, ben Birsense Atıl, Birsense Kozmetik'in kurucusuyum. Birsense Kozmetik, e, Sürdürülebilirlik Projesi ile karbon ayak izini azaltmak adına bu projeyi gerçekleştirdi. Bildiğiniz üzere ekonomik döngüde kaynaklarımızın kıt, atık ham maddelerin fazla olduğu yerde, gıda fabrikalarının yan ürünlerin fazla olması, e, defol ürünlerin olması ve biz bu ürünleri israfı azaltmak adına sirküle ederekten katma değeri yüksek inovatif ürünler elde etmek istiyoruz. E, Tarımda e, çeşitliliğimiz çok fazla, bitki endemik türümüz çok zengin, meyve sebze çeşitliliğimiz de çok fazla. Biz bunların yan e, ürünlerinden e, geri dönüşümle mikronize ederekten katma değeri yüksek inovatif ürünler elde edebiliyoruz. Hem bunlar ülke ekonomisine katkıda bulunuyor hem de kendi bütçemize katkıda bulunuyor, bulunuyor ve minimum malzeme ile maksimum fayda sağlamış oluyoruz. Evet, yeni yükselen trend bitkisel ürünler. Artık insanlar pandemiden sonra bilinçlendi. Bitkisel ürünlere doğru yöneliyorlar. Bebeklikten yaşlılığa kadar bu ürünleri insanlar tüketiyorlar. Kozmetikte de öyle. Kozmetikte bir kadın yılda üç kilogram kozmetik tüketiyor ve gittikçe de artıyor. Erkekler de kullanmaya başladı. Biz kişisel, kişiye özel ürünleri önemsiyoruz. Çünkü kişi farkın, hem kendine farkındalık yaratmış oluyor ve de kendine değer katmış oluyor. Birsense Kozmetik kendi sektöründe e, nadir şirketlerden bir tanesi. Bu sektör kısa vadede de uzun vadede de karlı bir iş ve karlı bir sektör. Biz Birsense Kozmetik olarak teknolojik açıdan kendimizi geliştirerekten globale taşımak istiyoruz. Yatırımcımıza da yüzde on hisse vermek istiyoruz.